Selamlar dostlarım. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Ferdinand Kiepski isimli oyuncunun altmış T P'si ile olan heyecan verici maçına şahit oluyoruz. Donanım olarak düşey dengeleyici, sürgü ve sertleştirme kullanıyor. altmış T P'ye gelecek olursak arkadaşlar deliş değerleri normal mermisi A P mermi iki yüz elli deliyor, yedi yüz elli alfalı biliyorsunuz. Gold mermisi üç yüz on yedi deliyor ve patlayıcı mermisi de doksan delip dokuz yüz elli vuruyor. Şöyle dostumuzun kendi kamerasına dönelim. dokuz ve on seviye tankların olduğu bir karşılaşma. Bir tane de diğer altmış T P'de dostumuzun plat arkadaşı. Maça beraber girmişler. altmış T P biliyorsunuz arkadaşlar on seviyede en çok sevilen tanklardan birisi. Hem müfrezelerde olsun, hem rastgele savaşlarda olsun. Bu arada dostumuza acayip bir ping girdi. Bizim de severek hem müfrezelerde hem normal rastgele savaşlarda kullandığımız bir tank. Zaten atıp da deldiği zaman gerçekten işte bu atış gibi mesela adamı mest eder. yedi yüz elliyi yapıştırdığı zaman keyif alırsınız. Çok güzel nişan aldı kapolasına T yüz on E beşin ve sekiz yüz altmış sekiz vuruyor arkadaşlar. Yüksek rolledi. Çatışma, yani oradaki taret bölgesini alamadılar haliyle. Burada bir şanssızlık oldu. Eğer o bölgeyi alabilselerdi biraz daha rahat oynayabilirlerdi. Fakat şu an biraz daha kontrollü oynamaları gerekiyor.
Dalmierz zniszczony. Możemy strzelać tylko do bliskich celów. Tym go nie pokonamy.
Acele etti. Tam nişan almadı. Burada ben de dikkatle izliyorum. Hani ne yaptığını anlamaya çalışıyorum. Bu sefer nişangahı, yani zoom'u fazla açmasına rağmen güzel bir atışla orada apaçilik yapan T yüz on E beşi garaja gönderiyor. Oyun altı iki arkadaşlar.
Yine güzel bir atış. Dostumuz baya baya böyle güzel seksi atışlar yapmaya başladı. Karşısında bir Panzer yedi var. Panzer yedi zırhlı bir tank fakat gold mermisiyle alt plakasından delebilir. Yan boğumuna doğru attı ve biraz da şansının da yardımıyla deliyor. Bir anda üç bin yüz altmış sekiz hasara yükseldi. Bu arada oyun yedi dört arkadaşlar. Can puanında dört bin kadar gerideler. Rakip takım daha baskın oynuyor. Biliyorsunuz bu Panzer yedinin bu yandaki boğumlar arkadaşlar en zayıf noktalarından biri. Çatır çutur delersiniz oradan. Dostumuz da bu zayıf noktadan reload yetişmedi. iki yüz elli altıya şey pardon iki yüz elli yediye atamadı mermisini. Panzer yediyi oynayan arkadaş e, Panzer yediyi oynamayı bilmiyor. Öyle söyleyeyim size. Çünkü Panzer yedi ile yan sıyırtma yapamazsınız arkadaşlar. Panzer yedinin ön zırhını kullanmak zorundasınız. Yani side scrape dediğimiz olay Panzer yedide olmaz. Bilen adam yan taraftaki boğumlardan çatır çutur deler. Bakın gördüğünüz boğumlar en zayıf yeridir bu tankın. Ona da bir rem atabilir aslında. Yani daha ağır olması lazım. Fakat yavaş geldiği için rem atamadı. Şimdi o iki yüz elli yediyi buradan güzelce halledecekler. Bir atış daha yaptı. yedi yüz yirmi üç rolluyor. beş bin dokuz yüz kırk hasar, üç kilo ulaştı bir anda. Üstelik de canı full arkadaşlar. Atış yemedi. Dostumuz iyi savundu kendini. Sanıyorum garanti atmak için yanına gelmeye çalışıyor. Niye atış yapmadı hala anlamadım.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Sanıyorum kill çekmek istiyor. Yani atıştan ziyade anladım. Yani ee, maçın çok iyi bir yere gideceğini tahmin etmedi bence. Kill çekip kesin as alayım. As madalyası alayım. Onun derdinde şu an. Çünkü rakip dokuz on iki önde. Bir atış daha Şarfutur'u da köy sandığına gönderiyor. beş kill altı bin sekiz yüz yirmi üç hasara yükseldi. Hani maç hızlı koptu. Ben bu kadar hızlı bir ilerleme beklemiyordum şahsen. Şarfutur'dan bir atış yiyor. Ee, yani yan çıkmasından dolayı bu da.
Çayımızdan bir yudum aldık. Devam ediyoruz. Bu arada Blaskavitsa'yı da gönderiyor garaja. altı kill yedi bin üç yüz kırk dokuz hasar. Yani e, as madalyasını garantiledi. Ama neden maçı kazanmasın? Şu an onun mücadelesine girişiyor. Ve karşıdan gelecek rakibi beklemeye devam ediyor. Arada bir şarfutur kafa gösteriyor, çekiliyor falan. Arkadan bir Skoda T elli oraları zorlamaya çalışıyor. Yani rakipte de altmış T P'ye diş geçirecek tank yok arkadaşlar. Yani altmış T P hele bu candayken çok çok avantajlı. Dostumuzun maç başından itibaren can puanını iyi koruması maçın sonlarına doğru çok büyük bir konfor alanı sağladı dostumuza. Yani salına salına rahatla, rahatlıkla oyununu oynayabiliyor. Skoda T elli muhtemelen dostumuzu beklemiyordu. Şimdi Proxy'den spot yedi fakat dostumuz onu da garaja göndererek yedinci killini çekiyor. Muazzam bir kör atış yapıyor arkadaşlar. Yani V T Auf'un orada olduğunu sektirdiği atıştan sonra tahmin etti. Çünkü oradan atış geldi ona. Ölçtü, biçti, tarttı ve V T Auf'u garaja gönderdi. sekizinci killini almış oldu. yedi bin yedi yüz hasar. Bir de kör atışı var biliyorsunuz. Şimdi Şarfutur'a doğru gidiyor. Muhtemelen Kepteo var. Hatta bir tık hızlandırayım şöyle. Spot diyor. Şarfutur açıldı. Şoklandığı için nişan alması biraz zorlaştı fakat Şarfutur'a güzel bir atışla yedi yüz kırk bir vuruyor. Yalnız şoklanması bir yandan da kötü biliyorsunuz. Şoklandığınız zaman artı tarafından nişan almanız zorlaşıyor. Reload süreniz uzuyor.
Bayağı sıkıntılı bir durumlar yaşıyorsunuz. Sürücüsünü hemen tamir etti. Fakat arkasındaki Arti doldurdukça dostumuzu atıp rahatsız ediyor. Şarfutur'a doğru gidiyor. Üstüne direkt basıyor. Atış yeme kredisi var.
Cel namierzony. Nie widzę celu. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Ve Şarfutur'u da garaja gönderip dokuzuncu kilini çekiyor arkadaşlar. Şimdi geriye bir tek Arti kaldı. Arti de uyanık bir oyuncu. Yıkılan ağaçları takip etti ve dostumuzun tam olduğu yere attı atışını. Sanıyorum bu kepin yan tarafındaki çallarda atış sanki o taraftan geliyor gibi. Burayı hızlandırıyorum arkadaşlar. Hatta bir tık daha hızlandıralım. Beklemeye gerek yok. Nasıl olsa tank sürecek yani. Şoförlük yapmasına çok meraklı değiliz. Bize aksiyon lazım, bize oyun lazım. Bize güzel atışlar lazım. Bunları izlemek istiyoruz. Tekrar dostumuzun kamerasına dönüp Arti'yi bulabilecek mi onu incelemeye, ona bakmaya devam ediyoruz. Spot yedi. Arti bu taraftaymış ama değerli dostum Arti, senin mermin kolay kolay altmış T P'yi delmeye yetmeye, yetmez. Ve zafer geliyor. Hemen maç sonuçlarına bir bakalım. Maşallah madalyası geliyor tabii ki. Epik madalyaları var. Pulse madalyası alıyor on tank öldürdüğü için. Çelik duvar, yüksek kalibre ve tapkan madalyalar alıyor. Takım skoruna bakacak olursanız arkadaşlar dokuz bin üç yüz yetmiş üç hasar, on kill, altı bin altı yüz yirmi sekiz baz deneyim almış. on dokuz atışın on yedisi isabetli. Pardon, on dokuzu da isabetli, on yedisi deliyor. Gayet güzel bir oran. Tebrik ediyorum dostumuzu. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.